Bam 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 arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Nokta nokta. İşte devamlı. Babam açıver kapıyı. Elmas Mete de aç kapıyı. Annem bir yerden geldi. Nereye gitti onu da bilmiyorum. O zil basıp duruyor. Ama kuzenim yok. O o yattı galiba. Çünkü saat yirmi. Günün bitmesine üç saat var. üç saat sonra gün bitecek. Saat on. Ama oyundan neyse. Bisiklet kontrol etmek çok zor arkadaşlar. Kış. Arkadaş değil, arkış. Benim Ayaz diye bir arkadaşım vardı. Yaşar Ayaz. Kaşar diyordu. O kaşar. Siz yani şöyle diyeyim. O peynir siz de zeytin. Tam bir kahvaltı. Aa, kolaymış burası, şükürler olsun. Aa! Aa, burnumu çarptım. Bu arada ben çark çevirdim. Şu zıplamayı almıştım. Zıplama bitti. Aa, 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 aa. Neyse. Bangırt bangırt dangırt dangırt. Ama arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Aa, aldım. Tamam. Alamadı diye şey yapmıştım ama aha geldik arkadaşlar. Video bayağı kısa oldu lan. Ben size burayı da göstereyim. Hatta bir tur daha oynayalım. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Bakın burası da böyle. Böyle zıplama yerleri falan var. Parkur iki yani. Neyse ben üçüncü parkuru bulayım. Geleyim hemen. Şurayı da iyice gösterivereyim size de. Allah'ım.
He, sen üç dakikalık video mu olur arkadaşlar hemen. Neyse ben hemen bulup geleyim. Arkadaşlar buldum. Bir kişi daha bitirmiş. Bakın. Hatta iki kişi bitirmiş. Bakın. Burası bir, burası iki, burası da üç. Bu arada buralarda cam. Ölmüyoruz falan hiçbir şekilde. Ama burayı birazcık renklendirseler iyi olurmuş. Neyse. sekiz. Bekle ben. sekiz bayağı zor arkadaşlar. Ben bunun birini oynadım. Biri kolay, biraz bunun bayağı bir zordu da. Oha. Allah. Şöyle. Oha ama pro oldum. Oyunda diyecektim. Düştüm. Pro oldum ama düştüm aman aman. Güzel şarkı. Zımbırdak. Zıngırdak. Zıngırdak. Dikkat dak. Aa, arkadaşlar ama burası güzelmiş ya. Burası çok iyi. Allah Allah. Abi. Ay. Şükürler olsun. Ama biraz kolaymış burası ya. Birden de kolay gibi. Ana bunlar düşüyormuş ya la. Ama dibindeydi. Bu arada arkadaşlar buradan çark çevirebiliyoruz. Ben çevirdim. Bunlar da Robux'lu hepsi. Almak isteyen alsın. Oyunu oynamak isteyen daha doğrusu. Çıkmıyor. Arkadaşlar babam bir şey sordum da. <laughs> Allah Allah. Her zıpladığımızda daha bir hızlanıyoruz galiba. Yeni öğreniyorum. Arkadaşlar zıplaya zıplaya başlayın, çok iyi. Ha? Vallahi bilsem veririm kardeşim ama gerçekten. Gel hadi bir ikimiz bakalım, sen bana destekle. Sen beni destekle hadi. Olur mu? Arkadaşlar mecburen orada yanmaya şey yapacağız. Heh.
Tamam. Buralar birazcık bebe işiydi ama orası sıkıntıydı. Ama keşke şöyle olsaydı bunlar. Bunlar böyle boşluk olsaydı. Aa bak çocuk da aynı yerde düştü. Lan sen beni mi geçtin lan? Akka. Sen kimi geçtiğinin farkında mısın? Zıpladığınız zaman daha hızlı gidiyorsunuz. Ama hızında bir yerden sonra ben bir şey deneyeceğim. Şu ortaya deyince olmuyor. O zaman böyle çok hızlıyken falan ortalamaya çalışın. Ortada ölmüyorsunuz. Ama sekme ihtimaliniz çok yüksek. Aa! Düştük. Eymen Samet. Hadi geçelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Hoppa. Ay, düşüyorduk. Arkadaşlar bunlar nereye zıplatıyor bir bakacağım. Ha, direkt karşıya zıplatıyor ama birazcık zor. Bayağı zor hatta. Koluma basma. Ama bayağı iyi oluyor. Öleceğim şimdi. Oy. Son anda zıpladım. Ama niye zıplamaya basmadı bu? Yine. Allah. Ama abi değmiyor ki. Ha. Oha. Şükürler olsun. Da galiba sadece geri gidiyor. Alayım ben checkpoint'i. Bu arada o bayraklar checkpoint. Öldüğümüz zaman oradan başlıyoruz. Ha bu arada çarkı çevirdiğimizde özel böyle mesela bu falan gelirse çok fazla öldüğünüz zaman gidiyor yani. Ne? Tamam oynayayım da değiştirelim. Ha döndürelim. O birazdan da onu döndürelim. Ben sana döndürülecek bir şeyler açayım mı? Tamam döndürelim şimdi. Babadan para iste de döndürelim. Paralı çünkü o. Eymen Samet ama dön tamam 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 döndürürüz tamam. Tamam döndürürüz. Tamam döndürürüz. Döndürürüz. Tamam döndürelim. Ama önce babadan izin al. Baba paralıymış bu da. Tamam mı? Eymen Samet tamam. Tamam tamam. Tamam. Ama tamam.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen beni seviyor musun? Babayı? Babayı sevmiyor musun?
Bir
Baba pis. Ben? Ben temizim. Peki oyunu çevirmek istiyor mu? Ne kadar? Çok mu istiyorsun? Bir kere mi çevirmek istiyorsun? Ah canım benim ya. Eymen Samet. Döndüreceğim ben senin için, bir yerden bulayım. En güzelini bulayım ben sana. En güzelini. En güzelini bulayım. Hatta biz de döndürmeyelim. Döndürsünler, biz izleyelim. Olur mu? Çok güzel böyle farklı farklı. Kardeşim de böyle canım. Sinirlendiğinde birazcık korkutucu olabiliyor ama. Ay oh. Orada dümdüz gitsen iyiymiş. Ay ay oh, şükürler olsun. Aman amanın. Neyse. Tam hızlanmıştım ama. Ya kırmızı bisiklet almıştım tam. Yeşil bisiklet Eymen Samet. Yeşil. Kardeşimin en sevdiği renk yeşil değil mi? Oğlum adamlar bir şey yazıp duruyor. Ay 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 ay. Aga yazıp durmayın gari, kuzenim sanıyorum. O da sürekli chat'in açık dursun dediydi. Yani burada da çok işe yarıyor. En küçük bölümde. Heh. Tamam, bitecek. Bakalım az kalmış. Neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun bugünlük. Çünkü kardeşim video istiyor. Ona video açıvereceğim. Yoksa bayağı bir sinirlenecek. Görüşmek üzere. Hadi bay bay de.
Mama.